Kule, kule üstü, kule altı hiçbir şey dinlemem bu arada. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün karşıda 5 tane AD var ve ben Rammus aldım baba. Dalın lan. Dalın oğlum, bana dalın lan. Şu an bile en çok bana dalın lan. Gel gel. Bak vurmuyor vurmuyor. <laughs> Flash attı. <laughs> Late'de olacakları ben düşünemiyorum. Allah bunlara sabır versin mor, bu kadar söylüyorum. Bakın karşıya bu şekildeler. Şu anlık W'm 69 zırh ve 23 büyü direnci. Zırh kısmına bakalım biz. 70 zırh veriyor basınca. Baba ilk hedef Garen. Gözüme kestirdim, geliyorum Kenan. Kenan komutanım, Kenan komutanım. Aha dalar mı lan? At lan Q'nu ona. Attı vallahi billahi. Şöyle e'mizde kışkırtalım. Hemen W'mizi vuralım. Ölür mü la? Lan şöyle yapacağım beyler. Bir tane daha vurursa kendinden ölür ya. Kendinden vur. Q at. Vur. At vur. Lan. Püh. Q kaçırdı orada bir tane adama ya. Ula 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 kendini kovalıyorlar. Lan kendinden yapma be oğlum be. Onu kendine yapma be. Şu an çok güçsüzüz birazcık. Ama ona rağmen sağlam koydum da olmadı be. Sıkıntı yok beyler. Bunlar sevinsin. Kankonun W'su var mı?
W'su var artık yok.
Artık yok. Artık yok. Kovalıyorum, peşindeyim. Ya kuleye döneceksin. Ya kuleye döneceksin ya bana vuracaksın. Vur bana. Bir tane daha. Aynen güzel. Güzel. Benim kill almam çok önemli. Ah lan çarpatıyordum tam.
<laughs> Biliyordum, o yüzden Q attım hemen. Kanka kurt adam peşinde burada.
Aa bu, oğlum buradan ne çıktı lan? Boş ver kurt adamı murt adamı. Baba bunlar bana vurmaz. Bu E atmadığım sürece bana vurmaz. MF'yi çektim kendime. Ötekine de düz vurarak aldım yemin ederim. Vur lan. Vur lan. Anam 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 anam. Drrrr. Tıkşın vur bana. Gerçi şu an vurma. Ha tamam olur şimdi olur. Tut onu lan. İntikam alacağım ondan. Baba yakalayabilirim ilk onu ya. Dur bakayım.
İntikam peşinde.
İntikam peşindeyiz. E attık, kışkırttık, W'mizi açtık. Çok kısa sürdü W ya. Vuruyoruz da. Lan milyona vurdum. Tank yok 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 o.
Z geldi, Z geldi.
Lan kaçtım zaten, kaçtım. O adam camman çalacak. Kule altı yapılmaz. Ben tüyerim baba. 2 kilo <laughs> almışım. Dur bunlar şimdilik sevinsin, şu bitsin de göreceğim ben seni. Göreceğim ben seni. Beklerim diyor. Bakacağız. Aşırı zevkli bir video olacak. Şimdi dikenli yeleğimizi aldık. Zırh ayakkabısını alalım. Anasını satayım. 90 zırh veriyor şu anda bölüm. Şu an bile ölümsüzüm neredeyse. Bota yetişebilirsem muazzam olur. Geliyorum lan. Dayan ulan. Hadi toparlak. Kuleden de yedi. Bu beni itecek. Bu beni itecek baba. Aa bak itmiyor. Başka şeyler yapıyor. Bak itiyor. Şimdi de itiyor. Şimdi de itiyor arkadaşlar. Büyük bir engel bize. Şu, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur, bana. Bana, bana, bana vur. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Anam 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 anam. Dur anne. O, wow. Wow. Aman Allah'ım.
Ben ne yaptın lan bana? Şş, well played kardeşim. Çok iyiydi.
Ne yaptı lan?
Kanka flash attı, beni kulenin altına itekledi. Sana mı dedim lan? Supa dedim. Ama Sup'un seni kurtarmayacak Caitlyn'cim. Tekrar geliyorum. Aman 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 aman. Sebastian Vettel. Benim kırmızıma gidiyor lan, yok. Oğlum 7-0 oldu <laughs> Warwick. Nasıl olabilir böyle?
Böcekler de olabilir ha.
Evet, birazdan damlamayı düşünüyorum oraya. Şu E'den saldırı hızını alalım biraz da olsa. Ölürse inşallah. En zahmetli kısmı da orman kısmı bunun ya. Şimdi dikenlim var, ağır yaram var. O yüzden Warwick beni kesemez diye düşünüyorum. Aa, böcekler de gel. Sadece Warwick olsaymış. Vurun lan. Bana vurun lan. Kanka yardım et. Kanka sağlam vurdum buraya da. Senin de yardımınla ananın arvadını bir kaldım bir kaldım bir kaldım. Bunu da aldım kanka, bunu da aldım. Bunu da aldım. <laughs> Vur böceklere, vur vur vur. Şu an bile çok temiz hasar vuruyorum adamlara. Vur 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 vur. Böceklere bak, maşallah maşallah maşallah. Ciddi mi? Senin hasarın muazzam oldu oraya. Ben döneyim beyler, şu ilkten bitirip bota desteğe gitmem lazım. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa bakın bir like bir aboneniz bile çok önemli arkadaşlar. Bir kontrol eder misiniz? Like atıp abone olduğunuz mu? Çok teşekkür ederim. Böyle yapalım, çıkalım. Kanka ikinci tam gün ateşi alacağım. Mantıklı değil mi? Yakma veriyor ya da etrafındaki.
Mantıklı mantıklı. Onu al.
Tamam. Evet, şu an W'miz 112 veriyor. Şimdi W fullleyeceğim. 3 kere Q sonra W, sana geliyorum kanka. Dayanır mısın biraz daha? Oha.
Dayanırım.
Tamam dayan. Koşuyorum kanka. Uçuyorum hatta. Ooo. Vur lan bana. Ha, vur lan bana. Vur vur vur. Vur lan vur. Vur vur lan. Ha, vurdu öldü, kendi öldü. Vurdu kendi öldü. O da kuleye gidiyor. Dönecek geri, dönecek geri. Ding. Gel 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 gel. Devam et oğlum. Devam et oğlum.
Helal lan.
Şşş. Vur vur vur, gel vur. Gel vur gel.
Bu ne oğlum, midi dörtlüyorlar ya.
<laughs> Gel gel vur vur vur. Bak itiyor itiyor itiyor. İtiyor baba. W'miz bitti. Şu an ufak bir kaçıyorum beyler. W gelsin, geri geleceğim. Geldim. Tamam, tekrar vur bana. Baba Caitlyn kendini öldürecek orada. Hayır ya, vursana ya. Vursana ya. Tamam olur, o da olur. Oğlum adam ne yapıyor? Leona var. Bizim de Leona'mız var lan. Senin Alistar'ın varsa. Diction. Tamam sen gel vur. Vurma lan. Vurma lan. Tamam.
<chuckles>
Aslında vursun da. Vurmasın. <laughs> Güzel de bayağı iyiydi. Şimdi arkadaşlar. Aha. Bami'nin alevini bir de 40 zırhı çektim buradan. Hala tam gaz devam. W146. Olacak olacak. Warwick mahvolmuş çekmiş ama hiçbir işe yaramayacak o. Aha aha. Warwick'i gördüm. Warwick'e damlıyorum. Ulan, ulan kafana atlayacağım. Şunu alayım bari de. <laughs> Alamadım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Burada bir şeyler oluyor. Abi tek sıkıntı şu an Alistar ya. Vallahi billahi Alistar ya. Bir de W'müzün biraz daha kısa sürmesi. Oğlum üstünde şey var, görmüyor musun Gundi? He? W'mü bekleyip atlayacağım beyler arasına. Ya da şöyle yapalım. <laughs> Dal lan. Vur lan vur. Vur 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 vur. Sen vur. Sen vur. Aliyan son çalıcı. Hakkımı helal etmiyorum Aliyan.
<chuckles>
Vay anasını satayım.
Lan benim skill'ler nereye gidiyor?
Dümdüz duran adama tutturamıyorsun. Tamam, bu bende bak. Vura vura öldürecek kendini. <laughs> Evet, dönüp gün ateşimizi de alıyoruz. Sonraki zırh itemimiz ne olsun? Yanındaki rakiplerin saldırısı azaltmasın baba. Bana vursunlar ki daha hızlı ölsünler. Bu ne veriyor? Şuradan yazalım baba zırh.
Randuin ve ölü adamın zırhı kardeşim.
Ho, kritikleri engelliyor Randuin. Engellemesin oğlum, daha çok vursun. <laughs>
Yok lan öyle olmuyor o iş. <laughs>
Oo, çile. Pasif, sonsuz çaresizlik. Adamlara büyü hasarı veriyoruz, artı kendi canımı yeniliyorum. Oha süpermiş lan bu item, bunu alacağım. Yeni item. Çile bölümüm. Allah. Aha Zed'i gördüm. Bana hız versene kanka. Selamünaleyküm. Tamam, W'nu attın oraya kardeş. Bilmeyen mi var? Bunu bilmeyen baba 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 vur bana. Vur bana. Ah lan. Patladı. Haydi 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 haydi, bastır bastır. Felaketsin. Ay vur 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 bana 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 vur bana. Bana vur Caitlyn, bana vur bana. Bana vur. En çok bana vur. Lan illa kafana mı atlayalım? Vur işte bana. Lan bana vur. Bana vur. Lan vur. Vurmuyorlar beyler. Ay oğlum şaka mı bu? Oha. Vallahi ben giriyorum böyle.
Hadi lan çabuk.
Kanka vur bana. Vursa ölecek, kendini öldürecek. Ha. Şükür ya Rabbi. Kanka ona dalasım var da. Ne? Ay öldün.
Ay ana.
Vallahi gitti. Aha Zed geliyor. Zed beni kesebilir mi bu canla? Bir risk alalım mı arkadaş? Alsam mı?
Allah Z 1-5. Bir itemi var.
Tamam, kulenin altındayken yapacağım ben onu. Gel. <laughs> Koydum çocuğu, güzel. Okeydir baba. Zed ulti atsa yok, kesemezdim onu ya. İyi oldu onu tekini almamız. Şimdi bu item bayağı şey yapacak bizi. Şunu satalım. Bunu alalım. Şimdi ormancı itemini bitirmek var. Bir de şu itemi bitirmek var. Kanka orman dönüp Zed'e kule altı gireceğim direkt. 500 zırhım var şu an. <laughs> Çok iyi. Hiçbir şey yapamaz bana büyük ihtimal kule. Dümdüz geliyorum.
Gel bro. Canı 1. Warwick beni işaretledi daha gelecek.
Tamam. Hop uçuyorum. Tamam, her türlüsü okey bro. Bay bay diyoruz sana. Evet, botta tek başına bir Alistar görünüyor kanki. Bu adama tiltim ben ya. İtecek şimdi beni. Ha, itmedi, başka bir şey yaptı. İtmedi. Vur oğlum. Vur oğlum. Bana vuracaksın, ona değil bana beygirci. Vur oğlum. <laughs> Kanka gireceğim dur.
Hadi dive.
Skill bir 6 saniye bekliyorum. Ah. Hız versene bana, geri çıkalım. Tamam olur, o da olur, o da olur, o da olur. Tuttu. Dın. Vur bana. Bak bekliyorum. Kendi kendini öldürdü. Kanka mitteler, kanka mitteler vardı. Bana hız ver, hız ver. Hız ver baba baba, koştum ben. Hangisi? Tabii ki Zed. Zed'in ultisi yoktu sanırsam. Zed'in pasifi var ama. Tamam okey. Ben kovalayacağım.
Dağıldılar lan.
Ben kovalayacağım. Nereye dağılıyorlar? Gel lan. İnşallah pıttırcık yoktur o da. Varmış. Tamam. O da, ona da bir çözümümüz var.
Hop. Gel bakayım, vur bakayım. Aynen öyle, vur bakayım. Vur. Vur. Vur dedim mi vuracaksın lan. Oğlum bak deli etme beni. Geri dön. Dönemedi. Şimdi hasar verecek itemi de alıyoruz. Şimdi buzdoğan mı, yavaşlatan item mi, yoksa kritik engelleyici mi, yoksa...
Ya da şey al lan, ölümü adamın zırhı al. Hem hasar hem hız.
Oğlum bunu alırsam %30 zırhım artıyormuş.
Ama o büyü direnci veriyor.
Zırh da veriyor. Aynı zırhı veriyor ötekilerle. Oha iteme bak. Ne olacak?
Lan şahbazı yeni mi keşfediyorsun ama?
<laughs> Hiç tank oynamayınca ben 700'dü, %30 artarsa 1000 olacak. Efsane matematik. Bot lane biraz dayan Nilah. Nilah mısın silah mısın, az daha dayan. Koşuyorum oğlum. Aha. Ay ölme lan. Ölme Pepe. Abi işi gücü yok. Adam yemin ederim sanki manitası. Ne bu aşk, ne bu ya, vur. Vur lan bana. Anasını satayım, böyle bir savunma görmedim ya. Gelmiş bana flash atıyor. Ding.
Şey geliyor. Warwick geliyor.
Vur lan bana. Oğlum vursana. Lan vursana. Ha. Seni böyle keseceğim ben. Dur bakayım Warwick'e bir şey yapacağım.
Gel gel Zed'e gel kanki.
Az geçtim. Ve ne oldu kardeş? En son 7-0 falandı bu adam. Geliyorum. Abi top yarıldı. Garen Z çıkabilir karşıma. Ha çıktı. İkisinin arasına atlayacağım.
Kanka bak bir de. Ah be.
Fark ettim. Neyse buna dalacağım. Vur oğlum vur. Vur korkma. Vur korkma. Vur göster korksunlar. Vur normal vur. Öyle dönünce olmuyormuş. Heh aferin. <laughs> Kanka koşuyorum ona. Yakalayabilir miyiz? Hız verirsem ben affetmem. Kule altı kule üstü. 6 saniye.
Hıza gerek yok, gel.
Ula. Ula. Ula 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 ula. Hop. Lan oğlum gördün mü? Tahmin. Vur lan vur.
Hadi sen de.
Hop. Döner mi? Dönmesi yok herhalde. Tamam. Belledim onu. Aa sen ölmedin mi? Helal.
Ya ayıp ediyorsun kardeş.
He kuleye vuruşa bak. Aha, ana dayan.
Ananı arvadını.
Dayan. Dayan. Dayanabilirsin.
O da yansın oğlum.
Tamam öldü öldü bu. <laughs> Aa, çok zevkliymiş tank oynamak şu oyunda. Dönüyorum. Şimdi şunu da bitireceğim. Ve daha bir item alabiliyoruz arkadaşlar. Bir itemlik daha yerimiz var. Saçmalık. Anladım şimdi tankların niye güçlü olduğunu. Şu an zırhımız 700. Kanki mitte var. Aha, aha. Bak. Bak hepsinin arasına dalacağım. Hepsinin. Vallahi de billahi de gel. Gel vur. Gel gel gel. Lan gel gel. Vur. Vur bana vur. Bırak adamı standdan çıkart da vursun. Vursun Gundi'nin çocuğu vursun. Ay seni yapacağın işe tüküreyim. Tamam kaçtı o. <laughs> Kaçamamış. <laughs> Don. Vur. Tamam sen vur. W'm yok. Bekle şimdi vurmayın arkadaşlar. Şimdi vur. Şimdi vur. <laughs> Lan oğlum kuleyi kaç kere tanklayacağım. Dur biraz daha vur. Vur vur bana vur. Bana vur. Eyvallah kardeşim, olur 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 yeriz. Şimdi buradan bot. Bottan ne oluyor? Öldürdün mü lan? Lan öldürdün mü Alistar'ı lan? Öldürdü beyler.
Aha. Aha. Alistar gameplay. Şş, nereye? Vur. Vur. Lan vursana. Lan vursana. Deli Temo. Bir daha vur. Lan bir daha vur.
<laughs> Öleceksin ama.
Oğlum seni evinden alırım bak. Ya ne öleceğim? Deli etti beni ya. <laughs> Oğlum sen gıcık mısın?
Bu adam ölmüyor.
Ölmem baba. Nilah da orada bana kill mi saldı? Vurmadı, bir şey yaptı. Nilah'cım. Ah lan.
Nila öldü. <laughs>
Kanka gel. Ben devam. Dur dönme. Caitlyn geliyor buradan. Geliyor. Geliyor. Kan kokuyor. Bana geliyor bana. Bak hız ver.
Niye kaçıyor oğlum?
Beni gördü kaçıyor. <laughs> Başka bir şey sandı o büyük ihtimal. <laughs> Vur, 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 vur. Vurun lan. Vurun oğlum vurun. Sen gelmesen ulti atarsın. Sen ulti atarsın, olmaz senin ultin.
Ultiyi sana atarsa bana ne yapacak? Hadi bak.
Bana da var bir koşuyor peşine. Abi bir daha hazır sistemi bir tane daha alabiliyorum. Kendinden yok etti orayı. Şimdi ne alsam bakayım kim vurmuş bana. Hiçbiri vuramamış gibi Garen vurmuş. Valla arkadaşlar bir buzdağını alacağım, sonra değişiriz. Şu an 810 AD'miz var. Zırhla beraber 1000 olur herhalde. Arkadaşlar ben geldim. Hız alabilir miyim kanka? Kule, kule üstü, kule altı hiçbir şey dinlemem bu arada. <laughs> Buradan vur. Tamam vurun vur vur vur. Vur baba, Caitlyn kendini öldürdü arkada. Düz vur söyleyecek ha. Yeminle düz vur söyleyecek, canım gitmiyor. Anasını satayım, vur tane Caitlyn. Aferin. Lan dua et W'm açık değil de. Abi ne oluyor abi? Ben girdim kendinden yok etti. Gerçi bizim olayımız bu, biraz hasar tanklatmak ama çok kötü oldu. Çok kötü dağıldılar. Hiçbir şey yapamadı adamlar. Bak bunun üstüne FF verirler yemin ediyorum. O çaresizliği hissettiler çünkü az önce. Lan Kenan bak ne dedim ben sana? 5 AD alırsanız öyle olur.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Rammus da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmayı, sağdan videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.